Merhaba arkadaşlar, yine bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videom değişik bir video olacak. İsterseniz videomun ne olduğunu size hemen anlatayım. Google'ı açtım şu an ve size bazı arkadaşlar yani IP değiştirme vesaire şeylerle uğraşıyorlar. Hiç bunlara gerek yok. Direkt gördüğünüz gibi VPN'nizi ve VPN'inizi kurabilirsiniz. Hotspot Shield diye bir uygulama var. Eklentimizi ekliyoruz. Bakın göstereyim size. Uzantılar diyor mesela. Evet. Bu arka planda açık olacak. Tekrar gelelim. Evet. Bu şu an aktif değil. Şu an aktif yapmak istersek üstüne geliyoruz ve bağlan diyoruz. Birkaç saniye sonra bağlanıyor ve gördüğünüz gibi bu reklamları kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bağlandı. Otomatik server ve United States Amerika Birleşik Devletleri. Diğer şeyler paralı arkadaşlar. Kanada, Fransa. Biz ücretsiz kullanacağımız için bu ikisinden birini seçiyoruz. Otomatik diyoruz ve Amerika'yı seçiyoruz. Şu an bağlı. Yani yasak sitelere girebiliriz arkadaşlar. Burada yasak sitelere girmemizdeki sebepleri biliyorsunuz ki diğer ülkelerden IP değiştirerek VPN kullanarak girmemizin sebebi maç izlemek olsun veyahut da girdiğimiz bir sitenin Türkiye'den engelli olan bir sitenin giriş yapmak. Evet, isterseniz bir deneme yapalım. Öncelikle şu Hotspot Shield. Hemen Hotspot Shield. Ben bunu daha önceden indirmiştim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi Hotspot Shield ana sayfada çıkıyor. Ücretsiz VPN Proxy Chrome Web mağazası diyor. Arkadaşlar buradan buna geldiğimiz zaman, geliyorum bir de açalım. Geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi ben de Google Chrome'dan kaldır diyor. Ekli olduğu için sizde de ekle çıkacak. Google Chrome'a ekliyorsunuz. Arka planda gördüğünüz gibi uzantılar kısmında gözükecek bu şekilde. Yani bu kadar basit. Zor bir tarafı yok. Size adresini de gösterdim. Sonra bu pasif olacak arkadaşlar. Yani ben tekrardan göstereyim. Kapattım arkadaşlar. Tekrardan Google'a girdim. Şu an aktif gözüküyor. Birkaç saniye bekleyin. Aktifliği kalkacak. Yani şu an aktif değil. Her girdiğinizde aha aktif değil arkadaşlar. Yani tekrardan aktifliği pasifliğe dönüştürmenize gerek bile yok. Kendisi sayfayı kapattığınızda pasif hale geliyor. Tekrardan bağlan diyorsunuz ve bağlanıyorsunuz. Yani bu kadar basit. Yasak sitelere gireceğiniz zaman, maç izleyeceğiniz zaman bunları kullanabilirsiniz. Evet, isterseniz bir de deneme yapalım. Yani burada denememizi de şöyle yapalım. Evet. Size tiyoyu da verdim. Adresi de verdim. Yanlış yazdık. Yanlış. Pardon, ters yazdık. Olabilir. Sıkıntı yok. Tekrardan basıyorum. Gördüğünüz gibi adresi de verdim arkadaşlar. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Evet, daha önce gördüğünüz gibi maç izlemiştim. Şimdi size adresi de gösteriyorum. Evet, bu kadar. Evet, burada görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Fazla konuşmaya gerek yok. Biliyorsunuz YouTube zaten böyle şeyleri fazla anlatmamız hoş değil. Telif hakkı gönderiyor. Bu videomda telif hakkı olmasın diye size böyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Buradan seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buraya basıyorsunuz. Açılıyor. Reklamı da geçiyorsunuz. Yani daha ne yapayım size? Daha yani tiyoları gösterdim, verdim. Evet. Tabi bu saatte bir şey yok. Tekrardan yeniden bağlan diyorsunuz. 3'te bakalım. Evet. Burada da evet, tek her bağlandığında reklama girmek zorundasınız. Herhangi bir şey olursa tekrardan bağlan dersiniz. Evet, görüyorsunuz. Canlı canlı gösteriyorum. Canlı canlı gösteriyorum. Daha ne yapayım arkadaşlar? Canlı canlı gösteriyorum. Evet. Evet, çıkalım. Kapattığımızda şey olacak. Bu da bir insanlara bilgilendirme, yararlı bir video olsun. Çoğu arkadaş abidik gubidik yerlerden yani Spor keyfine bakmaya çalışıyor. Abidik gubik yerden size en kolay yeri gösterdim. Herhangi bir sıkıntı olduğunda tekrar yeniler bağlanırsınız. Kopmalar çok nadir oluyor. Olsa da yenilersiniz. Tekrardan eğer ki hiç giremezseniz, hata alırsanız CC Clean ile ön belleği temizler. Tekrardan bir yenileme yaparsınız. Ben şu an kapatıyorum. Gösterdim arkadaşlar. CC Clean'le ben sürekli temizlikte yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir daha girişimde herhangi bir oturum açma hatası, herhangi bir şey almamak için CC Clean'le temizlik yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu kapatalım. Evet. Bu kadar. CC Clean'le temizlik yapmamın sebebi demin gördüğümüz oturum aç uyarısını görmemek için. Evet. Evet, bu kadar. Bir başka da videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olun. Destek olun. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basın arkadaşlar. Videolarım az görüntüleniyor. Abone sayım artması lazım. Bana destek olun. Ben elimden geldiğince yararlı videolar çekmeye çalışıyorum. Bana çektikçe benim de daha yararlı videolarım gelecek. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.